Ödeme vadesi gelen kendi çekimizin bankadan ödenmesi. Çek tahsil tediye. Çek tahsili, çekin tahsil edilmesi, tediyede ödenmesi anlamına geliyor ve 1820 numaralı ekran. Bordro tarihim 18 Ocak 2022. Böylece vadesi 18 Ocak olan çekleri ödeyeceğim. Pozisyon listesine tıkladığım zaman FC03 listeleniyor. Insert'e bastım. FC03 için FC01 ile girilen ve FC02 kodu ile girilen çekler listelenecek durumda olmuş olacaklar. Satırda mouse'a sağ tıkladım. Kayıtlı kartlarından seç butonuna tıkladığım zaman 18 Ocak'ta vadesi gelen çekler listelenmiş oldu. Dilerseniz buraya 18 Ocak 2022 vade tarihini de filtre olarak verebilirsiniz. Listele butonuna bastım. 18 Ocak 2022 tarihi vadesine sahip olan çekleri seçtim. Tamam butonuna tıkladım. Entegrasyon butonuna tıkladığım zaman oluşan muhasebe fişini göreceksiniz. 103 hesaba borç atıldı. 102 hesaba da alacak atıldı. Yine entegrasyon butonuna tıklayıp banka fişine geçtiğiniz zaman da bu iki ödeme, yani 3249 ve 4564 liralık ödemenin banka modülüne de aktarıldığını göreceksiniz. Ve çekin son durumu FC03, yani firma çekleri ödeme işlemi. Ctrl F ile 1910 nolu pozisyon kodları ekranına geçelim. Buradan FC03'e baktığımız zaman FC03 firma çekleri ödeme işlemi çek hareketinin son işlemi. Çünkü çek ödenmiş oluyor artık. Çekle ilgili işimiz kalmıyor. Bundan dolayı bu alanda işaretli olmuş oldu. İşlem kurallarında da FC01 ve FC02'nin kaynak olarak kullanıldığını görmekteyiz.